Arabesk hakkındaki benim yorumum ise ben açılışı bu kadar etkili, insanı aniden cezbeden fazla koku hatırlamıyorum. Bu anlamda seyrek bulunur cinsten bir parfüm. Her ne kadar tonka onu kremamsılaştırsa da, sedirle odunsu bir gövde kursa da gerçekten kalpte yoğun bir tatlılık hissi bırakıyor. Ve neredeyse sonsuz gibi geliyor bu tatlılık. Yani tatlı sevmeyenleri aniden uzaklaştırabilir bir yapısı var. Ama tabii ben tatlı parfümleri sevdiğim için benim için çekici, ilginç, değişik parfümlerden bir tanesi. Bu tatlılık sayesinde muhtemelen bol övgü alıp dikkat çekecek ve seni çekici kılacak bir yayılım gösterse de aşırı erkeksi diyemem. Ama yine de çekici ve erkeksilik barındıran bir koku. Bu benim karşılaştığım en iyi tatlı tütün kokularından biri. İlk kokladığım andan koku yolculuğu bitene kadar heyecanla yeni favori parfümlerimden birini bulduğum hissine kapıldım. İlerleyen saatlerde koku tene yapıştıkça tütün ortaya çıkıyor. Ancak dumanlı, tütsülü, küllü bir tütün değil. Daha çok sıcak, tatlı ve kurutulmuş olgun bir tütün yaprağı şeklinde. Kalıcılık ve yayılım performansına geçecek olursak ciltte ortalama on on iki saat kadar kalıcılığı var. Bende de yine ortalama bu saatlerde kaldı. İlk yayılımda iki üç saat belirgin, sonrasında sıcak bir aura, yakın ve orta mesafeli bir yayılımı var. Kıyafetlerde çoğu zaman ertesi gün kalır. Bu zaten genel olarak performansı yüksek kış parfümlerinin genelinde de böyle. Artılarına gelecek olursak erik, tütün, tarçın kombinasyonu çok niş ve çok etkileyici. Kış gecesinde inanılmaz şık duruyor ve güçlü bir performansı var. Eksi tarafına bakacak olursak meyveli tütünlü yapı herkesin zevki değil. Fazla fısta boğucu olabilir. Kör alım için çok riskli bir parfüm. Bu parfüm kimlere göre? Kışın şık, tatlı ama koyu, klas ama farklı bir parfüm arayanlara göre. Tatlı sevip koyu ve olgun isteyen, tütünle arası iyi olanlara göre.